Şimdi ben ne cümle kuracağımı e, bu çamur karşısında aklı selim e, cümle kurarak derdim nasıl anlatacağımı bilmiyorum. E, benim e, uğraştığım kendi hayat dertlerim var. Memlekette çok büyük meseleler, çok büyük uğraşmamız, çözmemiz gereken dertler varken e, ben şimdi kamerayı açtım, <laughs> işimi gücümü bıraktım. Size kendimi e, anlatmak zorunda kalıyorum. Ee, Kızılcık Şerbeti bir memleket meselesi değil arkadaşlar. Bizim oynamaktan keyif aldığımız, içinde olmaktan keyif aldığımız, seyircinin de seyretmekten keyif aldığı bir dizi. Sadece bir dizi. Orada olan biten e, bizim ilişkilerimiz, birbirimizi sevmemiz, iş ilişkimiz sadece bizi ilgilendirir. E, burada sizi ilgilendiren hiçbir şey yok. E, bir an gelir, içinden gelir birisi paylaşmıştır, öbürü paylaşmadı bir şey diye. E, sevmiyor <laughs> ya da onunla küs, onunla konuşmuyor, onun kötülüğünü istiyor diye bir şey yoktur. Bir kere buralardan lütfen kendinizi sıyırın diyeceğim ama umarım anlarsınız. E, bu bir. İkincisi, e, ben e, bu diziye bir sürü e, Müjde gitti, Selin gitti, Kayra geldi gitti, Fırat geldi gitti. Daha adını hatırlayamadığım, unutmuş olabileceğim arkadaşlarım vardır. Yani bir sürü insan geliyor gidiyor. Yarın öbür gün ben gidebilirim. <laughs> Yani her an her şey olabilir. Bu dizi üçüncü sezonunun sonunda artık hikayesi yavaş yavaş tükenen, sonlara gelinen bir dizi. Kolay bir şey değil üç sezon hikayeyi devam ettirmek. Kimisi tıkanmış olabilir hikaye. Yani arkadaşlar buraları e, sizi geçin, biz bile bilmiyoruz bu hikaye neye evrilecek, ne olacak? Bu hikayeler nereye varacak? Biz bile bilmiyoruz. Yani buralarda öyle cümleler kuruyorsunuz ki bizim adımıza çok tehlikeli. Hakikaten insan bazen şüpheye düşebilir o cümleyi, sizin yazdığınız cümleyi okuduğunda. Yani o kadar büyük kötülük yapıyorsunuz ki biz öyle bir hengamenin içinde o kadar yorgun bir ekibiz ki bir de sizin bu bulaştırdığınız çamurlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz ve ben bundan çok yoruldum. Siz hiç merak etmeyin, ben Sibel'le, o Sibel'i o kadar seviyorum. Sibel'le e, keyif, o kadar keyif alıyorum ki oynamaktan. Aldım ki. Biz bunu zaten biz birlikte konuştuk. Senaryo geldiğinde biz Sibel'le bunu konuştuk. Siz kafanızı yormayın, siz rahat olun. Siz buna takılmayın. Siz dizinizi izleyin ya. Bu kısmı bizi ilgilendirir, bu kısmı sizi ilgilendirmez. Ben hiçbir şeyi burada paylaşmak zorunda, size aktarmak zorunda değilim. Yani e, burada hikayenin e, devamı, hikaye, kenarda bir hikaye var. Bir tarafta Bir ekip var. Bu hikaye, ekip, yani bir tarafta kanal var, bir sürü kalemi var bu işin. Siz ne zannediyorsunuz, nasıl işler ilerliyor zannediyorsunuz bilmiyorum. E, garip garip cümleler okuyorum çünkü. Yani hiç kimsenin e, bir kişinin işten çıkarılması ya da işe getirilmesi üstünde bir kudreti yoktur. Bunu böyle yani nasıl bir dünyanız var, e, nasıl bir fantazi dünyasında yaşadığınızı bilmiyorum. E, şunu söyleyebilirim. Ya evrim olarak şunu söyleyebilirim. Biz çok yorgun bir ekibiz. Ee, sürmenaj olmuş bir ekibiz bile diyebilirim. Yani ben kendi adıma konuşayım. Yani hakikaten çok yorgunuz. Sizin her talebinizi, her kişisel saçma talebinizi yerine getiremeyebiliriz. Getirmek zorunda da değiliz. Kusura bakmayın. Ee, benim yaşadığım sette beni ilgilendirir. Hiç sizi ilgilendirmez. Ben sizi ilgilendiren kısmını paylaşırım zaten. Paylaşırım, onu da paylaşmam. Ee, şu noktada sizden rica ediyorum. Ee, birisine e, bir şey yazarken hakikaten hiçbir bilgisi, hiçbir fikri olmadan cümle kurmak yirmi birinci yüzyılın hastalığı zaten. Sosyal medya hastalığı. Sizden rica ediyorum lütfen e, bir cümle kurarken, yani bu uyarım işe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Kendimi anlatmak zorunda da değilim kimseye de. Ee, Başkalarına da zarar verdiği için bu yaptığınız şey, bu e, videoyu çekmek zorunda kaldım. E, bana zarar verir vermez, başkalarına zarar verir vermez. Hadi burayı da geçtim. Ee, burada o kadar öyle bir iş yoğunluğunun, iş temposunun içindeyiz ki inanın sizin her yazdığınız şey e, çok fazla büyüyor ve büyüdükçe bizim çalışma ortamımızda bizi daha çok geriyor ve daha çok yoruyor. Sizden çok rica ediyorum. Kızılcık Şerbeti'ni izleyin, eğlenin. Biz de oynuyoruz, eğleniyoruz. Siz de izleyin, eğlenin. İnanın memlekette daha büyük dertler var. Ben onların derdindeyim arkadaşlar. Ben memleketteki büyük dertlerle dertleniyorum. Siz Kızılcık Şerbeti'yle eğlenin, e, kafanızı dağıtın. Memleketteki memleket meseleleriyle, e, Kızılcık Şerbeti'yle bu kadar Kızılcık Şerbeti'ne bu kadar kafayı taktığınız kadar en azından memleket meselelerine de, meselelerine de kafanızı takın. Çünkü beni çok üzdünüz. Çok üzdünüz. Beni üzüyorsunuz, başka arkadaşımı üzüyorsunuz. Yani sette biz sürekli buna, bu işte özellikle sürekli maruz kalıyoruz ve çok enteresan, şunu da anlamıyorum. Birinin tweetiyle garip grup e, haber kanalları da bununla ilgili haberler yapabiliyorlar. E, habercilik böyle bir şey miydi? E, orayı da kavrayamıyorum. <laughs> Yani benimle konuşmadan, e, benimle ilgili bir fikri olmadan sallayabiliyor haberciler. Enteresan.
Teşekkür ediyorum e, bana ve bu işe gösterdiğiniz saygı için.
RTÜK Kızılcık Şerbeti dizisi hakkında soruşturma başlattı. Evrim Alasya'dan tepki geldi. Müge Anlılar Esra Erol neden kapatılmıyor? Kızılcık Şerbeti'nde Firaz ve Doğan'ın eşlerini aldatması ve yasak aşkı sosyal medyada büyük tepki çekti. RTÜK diziye soruşturma başlatırken ünlü oyuncu Evrim Alasya paylaşımlarıyla gündeme bomba gibi düştü. Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonunda Doğa ve Firaz'ın ilişkisi sosyal medyada büyük tepki çekti. Tepkiler sonrası RTÜK ve Show T V'deki Kızılcık Şerbeti dizisi hakkında soruşturma başlattı. Açıklamada aileye hedef alan her yayın yalnızca ekranlarla sınırlı kalmaz, çocuklarımızın ruhuna, gençlerimizin istikbaline, toplumumuzun huzuruna doğrudan sirayet eder. Bu çerçevede Kızılcık Şerbeti dizisine ilişkin kamuoyunda gelen tepkiler ve şikayetlerle ilgili değerlendirilmiş olup gerekli işlemler ivedilikle yapılacaktır denildi. Ünlü oyuncu Evrim Alasya paylaşımında kim kaynanasıyla yatmış, kim geliniyle kaçmış diye akşamdan sabaha kadar sabah programları izleyen insanlarsınız. Manifestin toplumun ahlakını bozmasını hangi ara endişelendiniz demişti. Sosyal medyada bu paylaşıma e bu sizin diziymiş, Evrim Hanım rol aldınız diye dair de bir şey demek istemez misiniz yorumlar yağarken Evrim Alasya'da sessizliğini bozdu. Alasya yaptığı paylaşımda Kızılcık Şerbeti'ne dokunma RTÜK diyerek şu sözleri paylaştı. Öyle görünüyor ama on yıllardır Müge Anlılar, Esra Erol'lara doğru dürüst ceza yok. Kurmaca dünyaya var. Üstelik biri gerçek biri hayal ifadelerini kullandı. Evrim Alasya'nın paylaşımına binlerce beğeni ve yorum geldi. Kimi insan Evrim Alasya'nın söylediği doğru, Müge Anlı ve Esra Erol kapatılsın derken kimisi ise kardeşler arasında ilişki olur mu? Tabii ki de Kızılcık Şerbeti kapatılmalı dedi. Yasaklanmalı dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.